Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyicilerimiz, Peygamberimizden Hayat Ölçüleri derslerimizde bugünkü konumuz ölünün gözlerini kapadıktan sonra söylenecek söz. Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş olan Ebu Seleme'nin yanına girdi. Açık kalmış olan gözlerini kapattı ve şöyle buyurdu. Ruh çıkınca gözler onu izler. Tam bu sırada Ebu Seleme'nin aile fertlerinden bazıları bağıra çağıra ağlamaya başladılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kendinize hayırdan başka bir şeyle dua etmeyin. Çünkü melekler dualarınıza amin derler buyurdu ve şöyle dua etti. Allah'ım, Ebu Seleme'yi bağışla, derecesini hidayete ermişler seviyesine yükselt. Geride bıraktıkları için de sen ona vekil ol. Ey alemlerin Rabbi, bizi de onu da bağışla, kabrini genişlet ve nurla doldur. Ümmü Seleme validemizin ilk eşi büyük sahabi Ebu Seleme Abdullah İbni Abdülesed el-Mahzumi vefat etmişti. Hazreti Peygamber geldi ve açık kalmış olan gözlerini ruh çıkınca gözler onu izler diyerek kapattı. Bu ölüm sonrası gözlerin bir noktaya dikilip kalması ve böyle bırakılması halinde görüntünün pek hoş olmamasından dolayı yapılan bir işlemdir. Hazreti Peygamber'in bu işlemi bizzat yapmış olması ümmeti için fiili bir sünnet olmuş, bir Müslüman vefat ettiği zaman ilk iş olarak gözleri kapatılır ve çenesi başından itibaren bağlanır. Böylece gözlerin ve ağzın açık kalmaması sağlanır. Gözlerin ruhu izlemesi, ruh çıktıktan sonra hareket etme imkanı bulamaması, kendiliğinden kapaklarını kapatamaması anlamındadır. Hazreti Peygamber'in bu beyanını bazı alimler gözler ruhun nereye gittiğini takip eder şeklinde anlamışlardır. Cenazenin yakınları kendileri hakkında bir takım olumsuz sözler söylemeleri doğru değildir. Peygamber Efendimiz kendinize, birbirinize hayır dua edin, güzel temennilerde bulunun. Çünkü melekler isteklerinizin olması için amin derler. Meleklerin niyazı da makbuldür. O halde birinizin ölümü sebebiyle kendi hakkında olumsuz sözler söylemesin uyarısında bulunmuş. Sonra da bizzat kendisi Ebu Seleme için dua etmek suretiyle vefat eden Müslümanlara nasıl dua edilmesi gerektiğini bizlere öğretmiştir.
Resul-i Ekrem Efendimizin yaptığı bu duaya dikkat edersek, önce Ebu Seleme'nin bağışlanmasını, sonra derecesinin yükseltilmesini istiyor, daha sonra geride kalan çoluk çocuk için Allahu Teala'nın yardımcı olmasını temenni ediyor. Bu üç dilek hem ölen kişi hem de geride bıraktığı yakınları için fevkalade önemli bir tesellidir. Ölüm olayı karşısında insanlar özellikle ilk anlarda ne yapacaklarını şaşırırlar. İşte o şaşkınlık anında paniğe kapılmadan soğukkanlılık ve teslimiyet göstererek hem ölen hem de geride kalanlar hakkında güzel temennilerde bulunmak o anın sıkıntılarını atlatmak bakımından pek önemlidir. Peygamber Efendimiz daha sonra hem vefat eden kimse hem de orada bulunan ve bir gün muhakkak ölümü tadacak olan öteki insanlar için bağışlanma dileğinde bulunuyor. Burada da sadece ölenin değil, herkesin Allah'ın mağfiretine ihtiyacı olduğu vurgulanmaktadır. Kabrin genişletilmesi ve aydınlatılması dileği, insanın vefatından sonra ilk durağı olan kabir konusunda o anda yoğunlaşan endişelerin dağılmasını istemektir ve ölenin yakınları için son derece rahatlatıcı bir duadır. Rabbim cümlemize razı olacağı bir hayat yaşamayı, yine razı olacağı bir ölümle huzuruna varmayı nasip eylesin. Amin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.